Ne diyecektim?
Hadi başlayalım.
Tamam. Evimize hoş geldiniz. Tamam, şimdi size evimi tanıtıyorum. Burası benim Paris'teki evim. Ben geçtiğimiz dört aydır burada kalıyordum. Burası bizim tuvaletimiz. Oh, kapağı kapatsaymışız lan.
Abi her şeyi sildim abi.
Burası da bizim banyomuz. İçini gösterme gerek olduğunu düşünmüyorum. Burası işte evet genel tuvalet bölgesi. Ee, çıkabiliriz sanırım. Etrafı birazcık daha göstersek mi? Bir şey ifade eder mi ki?
Tuvalet abi.
Tuvalet, evet. Buraya... Burası da bizim Sıla'yla aşk yuvamız. Biz burada bir dost hayatı yaşıyoruz. Tamam, şimdi burada Sıla yatıyor. Aslında şu da bir yatak. Aslında bu bir yataktı. Şu gördüğünüz kıvrım açılıyor. Ben de orada yatıyorum ama bugün bizim akşam misafirlerimiz gelecek. Onun için uyuma aranjmanlarını değiştirdik. Şu anda bu artık bir koltuk. Sonra dışarıda böyle güzide bir manzaramız var. Ve hatta aşağıları da çeksene, aşağıdan görünen küçük bir kilisemiz var şurada.
Çanla uyanıyoruz.
Aynen, günde uf, aşağı düşer.
Evet.
Burası on yedinci kat. Tekrar edeyim. Sıla ne olur aşağı düşecek diye çok korkuyorum.
<laughs>
<laughs> Buraya Sıla sabahlığını asıyor. Burası ise bizim salonumuz. Her neyse, dediğim gibi biz bu evi her zaman inanılmaz derecede derli toplu ve tertemiz tutarız. Her taraf böyle hep yepyeni silinmiş gibidir. Annem buradan izliyorsa gördüğün gibi anne, evimiz cillop gibi. Mükemmel. Yani bu video için temizledik falan zannediyorsanız katiyen öyle bir şey yok. Ev her zaman böyle tertemiz. Bak. Bak. Uzak diyarlarda evli var. Evet, burası bizim televizyonumuz. Bunların hiçbirini biz almadık. Bunları ev sahibi zaten evi bize döşeli olaraktan kiraladı. Ee, şu arkadaş bir akıllı televizyon. İçinden YouTube'a bağlanabiliyoruz, Netflix'e bağlanabiliyoruz falan. Efsane bir şey. Çok mutluyum bu burada olduğu için. Sonracığıma buraya Sıla fotoğraflarını asmış. Benim fotoğrafım yok. Tamam, bu da Sıla'yla bir gece biz kalkıp gece müzesine gidelim dedik. Gece müzede çektiğimiz fotoğraflar. Neyse işte burası bizim makyaj masamız. İşte bu, bu resimleri ev sahibinin eşi çizmiş anladığım kadarıyla.
Hayır.
Değil mi?
<laughs> Hayır.
<laughs> Bana öyle demedi mi kız?
Ikea'dan satın almış abi.
<laughs>
Ka- karısı için döşemiş bu evi.
Ha.
Karısı da
Ev sahibimizin eşi iki ayda çalışan bir ressam. <laughs> Şimdi mutfak bölgesine geçiyoruz. Mutfağımız yine evimizin her zaman...
Oğlum evime nazar değmesin şimdi.
Bir şey olmaz ya.
Hı.
Mutfak bölgemizde böyle tertemiz, yine ev sahibimiz tarafından döşenmiş. Biz bu eve hiçbir şey almadık. Bir tek bir tane küçük salonda lambası var. Burada çok teknolojik bir mikrodalgamız var. Bir dakika, <laughs> pardon. Tada! Hakikaten çok şey anlattım ya. Ve eve, eğer bu evi satın almak isterseniz hemen arayın ve bu evi size yüzde elli indirimle... Çekmiyor mu?
Çekil.
Ha, tamam.
Hayır diyorum.
<laughs>
Çünkü Sıla daha bu evde üç yıl.
Burada bizim kruvasanlarımız var. Çünkü sabahları çıkıp kruvasan alıyoruz kahvaltı olarak.
Aşkım.
Kruvasan abi. Burada böyle bir ekmek kızartma makinesi görüyoruz. Üzeri tertemiz bir ocak. Tertemiz, dokunmatik. Lan çok iyi evimiz varmış şimdi düşününce.
Evet abi.
Burada fırınımız var. Bu fırında her zaman somonlar, biftekler, minimum sosyetik yemek pişiriyoruz ve asla donmuş pizza gibi şeyler pişirmiyoruz. Hele ristorante pizza mozzarella'yı asla pişirmiyoruz. Bunu buraya kim koymuş bilmiyorum. Ve burası da son olaraktan bizim evimizin salon kısmı. Genellikle Sıla burada böyle oturur. Burada gebeşiyor genelde. Ondan sonra ben de şu köşede oturuyorum. Burada köşede Sıla'yla geyik yapıyoruz. Televizyon açık oluyor falan. Ee, bu masanın üstü evet, üzerine bir şey koymuyoruz genellikle. Videonun sonunda aslında size apartmanın dıştan görünüşünü, işte şurada görmüş olduğunuz lobisini falan da göstermek istiyordum. Lobiyle idare etmek zorundasınız. Çünkü apartmanı tam dışarıdan göstermek istemiyorum. Zira Sıla burada yaşamaya devam edecek ve çoğunuzun çok sempatik ve tatlı olduğunu bilsem de günün birinde olur da benim videolarımı orada burada paylaşıp beni ünlü yaparsanız Sıla'nın evinin bilinmesini istemiyorum. Onun için bununla idare edin. Burası da lobimiz. Evimi umarım beğenmişsinizdir derdim ama bana ne, beğenin beğenmeyin fark etmez. Hoşçakalın.